Herkese selam. Bize çok fazla sorulan bir konunun videosuyla birlikteyiz. Bundan seneler önce aslında bu konunun rehberini yapmıştık ama o videonun üstünden çok fazla zaman geçtiği için artık güncellenmesi gerekiyordu ve bu videoda daha net anlaşılması açısından da verilerle konuşacağız. Konumuz aynı çipset olan ama farklı model ekran kartları arasındaki farklar. Bu videoda da karşımızda iki adet örnek olacak. Onlar üstünden ilerleyerek karşılıklı canlı testlerle konuyu sizlere daha iyi aktarmış olacağız. Bu kartları bize temin ettiğinden dolayı da markalara teşekkür ediyoruz. Evet, iki kartımızı da şu an ekranda görüyorsunuz. Kartların ikisi de R X yedi bin dokuz yüz X T, biri olabilecek en giriş seviye kart olan yani A M D'nin referans modeli, diğeri ise Asus'un önemli modellerinden biri olan R X yedi bin dokuz yüz X T TUF Gaming O C. Kartlar arasındaki devasa boyut farkını da görüyorsunuz. Asus'un kartı resmen <laughs> dev gibi ve A M D'nin referans kartı yanında yavrusu gibi kaldı. İkisi de üç fanda olmasına rağmen birazdan testlerde arasındaki devasa sıcaklık farklarını göreceksiniz. Bunları oyun testlerimizde de zaten yorumlayacağız. Bununla beraber iki kartın güç girişleri arasında da fark var. Referans kart iki adet sekiz pin güç girişine sahipken TUF Gaming O C üç adet sekiz pin güç girişine sahip. Testlerde az sonra göreceğiniz gibi aralarında ortalama yirmi yirmi iki watt civarı güç farkı vardı. Yani TUF Gaming O C'de daha fazla güç tüketimi söz konusu. Onlar haricinde kart üstündeki bileşen kalitesi ve soğutma performansındaki devasa farklılıktan başka teknik özellik olarak arada saat hızları harici ve bunun getirdiği işlem gücü farkından başka da herhangi bir farklılık yok. Aynı çipset kartı oldukları için ikisinin de temel teknik özellikleri aynı. Sadece saat hızları arasında soğutma performansının getirdiği esneklik olarak bir miktar fark var. Yalnız şunu da unutmayalım, referans kart zaten limit sıcaklıklarda çalıştığı için çok fazla overclock desteği yok. Ama R X yedi bin dokuz yüz X T TUF Gaming O C ekran kartının devasa soğutma sistemi ve üç adet sekiz pin güç girişi ile overclock'a kendisi daha yatkın şekilde. Biz tabi kartların saf performanslarına bakacağız ve iki kart arasında oyunlarda ne kadar F P S farkı olduğunu ekrana getireceğiz. Yaptığımız tüm oyun testlerini dört K çözünürlükte yaptık. Bazı oyunlarda da F S R'ı devreye soktuk. Genel olarak R X yedi bin dokuz yüz X T'nin Ray Tracing performansı dört K'da çok iyi olmadığından Ray Tracing otomatik olarak açık olmayan oyunlarda bu çözünürlükte Ray Tracing'i kapattık. Referans kartta tabii seksen üç derecelerden sonra biraz kendini frenlemeye başlıyor. Ama o sıcaklık değerlerine testler boyunca hiç çıkmadı ve bu yüzden de fan değerlerini otomatikte bıraktık, yüzde yüze getirmedik. Bu anlamda da her iki kartı da olduğu gibi kullandığımız için testte otomatikman daha objektif bir test olmuş oldu.
Evet, dilerseniz ilk oyunumuzla başlayalım. Doom The Dark Ages. İki kart arasında yirmi derece sıcaklık farkı görüyorsunuz. Tabii bu hiç de az bir fark değil. Bununla beraber dediğimiz gibi TUF Gaming yirmi watt daha fazla güç çekerek çalışıyor. Kartların fan devirleri ve fan hızları arasında da soğutma sistemlerinin kalitesinden dolayı oldukça büyük bir fark var. Ama ortalama F P S'e baktığımızda farkın neredeyse yok gibi olduğunu görmektesiniz. iki üç F P S farklar söz konusu ki bu da bildiğiniz gibi oyun keyfinizi etkileyecek bir durum değil. Cyberpunk testimize bakalım. Siz yine sıcaklık değerlerini ve güç tüketim değerlerini aynı zamanda ekrandan takip edin. Biz genel performans üstüne konuşalım. Yine iki üç F P S farkın söz konusu olduğu bir oyun testi oldu. otuz derece oda sıcaklığında ve klimasız ortamda yaptığımız testlerde TUF Gaming'in soğutma sistemi gerçekten çok iyiydi. Referans kart için tabii aynı şeyleri söylemek pek mümkün değil. Indiana Jones'ta yine ortalama ve en düşük yüzde bir F P S'te farklar üç dört F P S civarındaydı. Belki de en çok fark gördüğümüz oyun bu oldu diyebilirim. Yani en çok dediğimiz fark da işte üç dört F P S kadar oldu. Yani ikisinden birinin çok bariz şekilde böyle çok daha iyi performans vermesi gibi bir durum söz konusu değildi. Spider-Man ikide ise neredeyse aynı sonucu aldık. Yani bir F P S gibi bir fark söz konusuydu ama ona da artık fark der misiniz bilmem. Zaman zaman yine aynı kare hızlarında devam ettiler zaten. Yani iki kart arasında performans farkı olmayan oyunlardan biriydi. Forza Horizon beş ise ortalama F P S'te ve en düşük yüzde bir F P S'te iki üç F P S farkın devam ettiği oyunlardan biriydi. on sekiz derece böyle çakılı bir sıcaklık farkı vardı yine bu oyunda da. Tabi TUF Gaming O C'nin fan hızı ve devirleri daha düşükteydi. Onları aynı seviyeye getirmiş olsak sıcaklık farkı elbette daha fazla olurdu. Hogwarts Legacy testlerini ise üç kez yapmama rağmen sonuç ilginç bir şekilde referans kartın lehineydi. Yani o da bir F P S bir fark tabii ki, fark yok denecek kadar az. Ama o bir F P S fark bile referans kart lehine olduğu için beni biraz şaşırttı. Başka da hiçbir oyunda öne geçemedi tabii ki doğal olarak. Dying Light iki kutsal iki üç F P S farkın devam ettiği oyunlardan biriydi. TUF Gaming O C'nin klasik farkı burada da devam etti. Birebir aynı ayarda olmamıza rağmen biraz daha düşük G P U bellek kullanımı vardı TUF Gaming tarafında. Bu testi de sonrasında tekrarladığımı söyleyeyim ama G P U bellek kullanımı yine değişmedi ve performansı aynıydı. Last of Us birde ise bir iki F P S farklar gördük, yani çok yakın sonuçlar almaya devam ettik. En düşük yüzde bir F P S'te referans kart tarafında biraz daha iyi bir skor vardı. Onun haricinde sonuçlar TUF Gaming lehine ortalama F P S'te iki F P S kadar daha iyiydi.
Last of Us ikide ise ortalama F P S ve en düşük yüzde bir F P S'te TUF Gaming lehine bir iki F P S fark vardı. Onun haricinde bu oyunda da iki kart arasında herhangi bir performans farkı yoktu. Genel olarak neredeyse tüm testlerde olduğu gibi TUF Gaming'in bellek kullanımı biraz daha düşüktü. Bu da birebir aynı ayarda olmamıza rağmen bana ilginç gelen durumlardan biriydi. Son oyun testimiz olan Horizon Forbidden West'te ise yine bir iki F P S farkları harici herhangi bir fark görmedik. Klasik on sekiz on dokuz derece sıcaklık farkı devam etti. yirmi yirmi iki watt güç tüketim farkı da aynı şekilde devam etti. Bununla beraber maksimum gördüğümüz performans farkı ise dediğimiz gibi en fazla bir iki F P S oldu. Daha yukarıya da çıkmadı. Evet, tüm bu testlerde aslında sizlere anlatmak istediğim önemli nokta şu. Aynı chipsette daha ucuz ve daha pahalı model ekran kartlarının arasındaki temel fark soğutma sisteminden kaynaklı arkadaşlar. Üst seviye modellerin soğutma sistemleri tabii ki daha iyi. Bununla beraber ekran kartlarında kullanılan bileşenlerin kalitesi de daha iyi ve bu ikisi birleşince karta overclock yapmak için de bir fırsatınız olmuş oluyor. Bunun yanında tabii kartların güzel görünümleri de birçok insan için seçimde etkili oluyor, onu da söylemiş olalım. Yalnız bu performans sonuçları sadece bu videodaki Asus ekran kartı için geçerli değil. Yani tüm markaların üst seviye modellerini testlere soksak durum çok fazla değişmezdi. En fazla bir iki F P S oynardı üst modele göre. Benim size tavsiyem aslında şu. Ben olsam her zaman daha üst seviye chipseti almaya çalışırdım. Yani mesela atıyorum yedi bin dokuz yüz X T X'in daha giriş seviye bir modelini yedi bin dokuz yüz X T'nin üst seviye modeline tercih ederdim. Bu da benim kişisel fikrim. Siz tabii ki istediğinizi yaparsınız ama size bu rehberde aynı chipset olan daha ucuz ve daha pahalı ekran kartı arasında ne kadar performans farkı var onu canlı şekilde göstermek istedim. Bu doğrultuda da artık kararı kendiniz verirsiniz. Umarım size faydası olan bir rehber videosu da olabilmiştir. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.